Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere konumuz Windows 11. Sizin bilgisayarınızda Windows 11'de şey yapmanızı anlatacağım. Windows 11'de internet bağlantısı nasıl devre dışı bırakılır onu göstereceğim. Yani işlemimiz oldukça basit. Hemen videonun altındaki verdiğim linke web siteme giriyorsunuz. Ben size Opera GX'ten bahsetmek istiyorum. Operacı. Discord sunucuma girmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Bu arada dediğim şey arkadaşlar, başka bir bence ikinci bir disk alanı varsa bilgisayarınızda bu sürücüye yedeklerinizi atabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. İlk öncelikle çıkan ise arama kısmını şuraya denetim masası şeklinde yazacaksınız. Denetim masası şeklinde yazıp aç diyeceğim. Denetim masasını açtıktan sonra çıkan ise ve Microsoft.com sitesi, web sitesi burada oluyor. Ve bakın burada arayacağım şimdi internete. Hayır oğlum dostlarım, hayır. Bunu yapmayacağız. Bekle, ağ üzerini bulacağım. İnternet erişimi. Nerede? Bakın ve ağ ve paylaşım merkezi. Şuraya geliyorsunuz hatta arkadaşlar. Bakın burada bağlantı ayarlarını değiştirin kısmı var. Ve bakın bunu devre dışı bıraktığım için buradan Ethernet devre dışı bırakılmış. Ve ondan sonra devre dışı bırak dediğinizde otomatik olarak bilgisayarınızın internet bağlantısı devre dışı bıraktığı, bu şekilde internet bağlantısı devre dışı bıraktığı emin olun bu şekilde. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorun varsa bana yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduysa beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.